Biliyorsunuz gündem yoğun ama şu an öncelikle Erzurum'da, Palandöken'de sporcularımız kamp yaparken bir çığ düştü biliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla 5 sporcumuz yaralandı. Herkese geçmiş olsun. Bir sporcumuz bildiğim kadarıyla yoğun bakımda. Çok üzgünüz. Acil şifa diliyorum çığ altında kalan herkese. Kayseri'ye gidiyoruz. Sonra bir araya giriyoruz biliyorsunuz. Kayseri hep zor bir deplasman. Sağ olsunlar bizi müthiş bir konukseverlikle karşılıyorlar. Sadece bizi değil tüm takımları. Ama en zorlandığımız, en takıldığımız, en puan kaybettiğimiz deplasmanlardan biri. Ümit ediyorum ki hakem konuşmadan, sadece futbol konuşarak fair play ruhuna uygun güzel bir maç olur. Kazanır döner, maratonumuza devam ederiz. Şöyle, dünkü maçı tabii ki tüm futbol severler gibi izledim. Yani aynı anda 9 maçın hepsini izlemek mümkün olmuyor ama ikinci sıradaki rakibimiz olunca merak edip izledim. Tabii ki çok şaşkınım. Yani biz hep futbolun sahada oynanmasını, futbolun adaletinden bahsediyoruz. Sanırım İrfan Can Kahveci'ydi. Caner'e öyle bir dirsek koydu ki biz herhalde hakem birazdan düdüğü çalacak, durduracak dedik. Çünkü faulden öteydi. Sarı kart. Devam ettirdi. O görmedi. Yan hakem görmedi. Ki yan hakemler de galiba FIFA hakemi. Kokartlarında öyle bir şey yazıyordu. İlginç. Yayıncı kuruluş her zamanki gibi yani öyle çok fazla da gündeme getirmedi. Gol oldu. Arkasından gene Eyüp'ün bir golü faul gerekçesiyle sayılmadı. Ben offside zannettim. Yani o kadar net bir gol ki. Baktım offside de değil. Meğerse faulmüş. Federasyon başkanımız 19 takımın tamamını takip ediyor. Tahmin ediyorum sadece büyük takımları takip etmiyor. 2 hafta önce gördük. Büyük bir şeyle, ilgiyle maçı izlemiş ve Eyüp'ün hakkının yendiğini söylüyor. Sanıyorum bununla ilgili bir basın açıklaması olacaktır federasyon başkanımızın. Eyüp'ün hakkının yenip yenmediğine göre. Şimdi biz taraf olduğumuz için bana göre orada Eyüp'ün hakkı yendi ve Avrupa yoluna giderken 2 puanı gasp edildi.
Tabii ben bir tarafım, bir şey diyemiyorum. Mutlaka federasyon başkanımız benden daha objektiftir. Mutlaka objektif bir açıklamada bulunur. Bir araya giriyoruz. Araya girerken de söyleyeyim. Hani artık şu yalıydı, yapıydı, tiyatroydu. Bunlardan uzak durmak istiyorsanız biraz da tiyatro reklamı yapayım. Çünkü çok tiyatroda konuşuluyor. Boğaz'da güzel bir mekan var zannediyorum Büyükdere'de. Fuat Yalısı mı? Yok, Fuat Paşa Yalısı tiyatrosu. Fuat Paşa Yalısı tiyatrosu. İzlemenizi öneririm. Fuat var içinde, yalı var. Yalı olunca üstünde yapı var. Paşa var, tiyatro var. Saygılar, iyi yıllar.